Merhaba sevgili Fobito takipçileri, %100 Türk İşi serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte Oroboros oyununu inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar hani kendi kuyruğunu yiyen bir tane yılan vardı, hatırlarsınız mitolojilerden. İşte bu oyunda onu konu alıyor aslında. Bu arada oyun daha yeni çıktı arkadaşlar. Bir 2-3 günlük bir süreci var. Oyun çok fazla hoşuma gitti. Böyle akışta karşıma çıktı. Bir de geliştiricileri Türk olduğu için direkt bu seriye eklenebilir diye düşündüm. O yüzden seçtim bunu arkadaşlar. Hemen buradan Journey kısmına tıkladığınız zaman bize Waldorf adında bir tane ejderha veriyorlar. Bu Waldorf'un buradan canını, hızını ve özel güçlerini geliştirebiliyorsunuz. Burada mesela bizim 221 paramız var. Örneğin buradan neyimizi yükseltelim? Daha hızlı gidebiliriz, gidemeyiz. Paramız yetmedi.
Param yok. Pulum yok.
Buradan tornumuzu mesela birazcık yükseltelim. Bunu yükselttik. Birazcık daha paramız var. Birazcık da hızlı koşalım. Mesela buradan play'e bastığınız zaman oyuna başlıyorsunuz. Genel mantığımız da bu arkadaşlar. Biz her zaman böyle hızlı bir şekilde dönüyoruz ya. Bunu da oyun geliştiricilerini arayıp sordum ben. Zaten Türk bir firma oldukları için sağ olsunlar hiç kırmadılar. Hemen yardımcı oldular bana. Hızlı bir şekilde döndüğümüz için ortada böyle bir girdap söz konusu. Ve buradaki roketlere çarptığımız zaman yani direkt meftayız, fişi çekiyoruz. Yeşilleri aldığımız zaman böyle kuyruğumuz gitgide uzuyor. Basılı tuttuğumuz zaman hızlanıyoruz ve şuradaki tuşa bastığımız zaman kafamızın perspektifinden ateş ediyoruz. Örneğin şuradan vurur muyuz? Vuramadık, başaramadık.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Neyi başaramadın? Ha?
Ya oyunun genel mantığı bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla sizi gaza getiriyor. Özellikle otobüste falan seyahat sıralarında oynayacağınız zaman hani elinizden bırakamayacağınızı düşünüyorum. Çünkü oyunu incelemek için aldım. Sabahtan beri tablet elimde, bırakamadım hiçbir şekilde. Mesela şu an level 8'im arkadaşlar ama nereden baksanız bir 3 saat falan oynadım ben bu oyunu. Çünkü çok fazla öldüm, birazcık zorlandım oyunda açıkçası. Ve vurdu. Ya bu şekilde ölüyorum abi işte. Şu an tekrardan başlayacağız seviyemize yeniden. Geriye 4 seviye kaldı geçmemiz için. Ha bu arada bunu da değinmek istiyorum arkadaşlar. Yaklaşık geliştiricileri aradım demiştim ya az önce size. Oyunu bir sene gibi bir sürede geliştirmişler ve 4-5 kişilik bir ekiple başarmışlar bunu. Ellerine sağlık geliştiren arkadaşlarım da hoşuma gitti benim oyun gerçekten. Zaten bu çizim kalitesi de benim hoşuma giden bir çizim. Böyle ışıklı mışıklı böyle tatlı geldi bana. Buradan hızlanalım, bunları da kapalım. Ya <laughs> oyunun genel mantığı bu şekilde arkadaşlar. Benim kadar çok ölmemeniz gerekiyor tabi ilerleyebilmeniz için. Seviyeniz yükseldik sıra arkadaşlar bölüm sonu canavarları geliyor, bosslar geliyor. Onlarla kapışmanız gerekiyor. Giderek oyun hızlanıyor ve zorlaşıyor. İsterseniz ufaktan da kapanışa geçelim. Bu videomuzda sizlerle birlikte Oroboros oyunu inceledik arkadaşlar. %100 Türk İşi serimizin de böylece ikinci bölümünün sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağı duran beğen butonuna basmayı, aklınıza takılan soru ve öneriler de varsa yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Başka bir Fobito videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak bambaşka Fobito videolarına ulaşabilir. Ayrıca ortadaki bağlantıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.